Merhaba arkadaşlar. Normal şartlar altında bu ve bundan sonraki haftalarda Lojik Laboratuvarı derslerinde birlikte yüz yüze eğitimde olacaktık. Ancak tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz pandemisi nedeniyle laboratuvar derslerimiz de uzaktan eğitim kapsamına alındı. Bu nedenle yüz yüze eğitimde deneylere başlarken kısaca hatırlatılan teorik konuların yer aldığı ve simülasyonlarla desteklediğimiz bu kısa videolar sizler için hazırlandı. Bu kısa bilgilendirmeden sonra gelelim konumuza. Bu deneyin konusu daha önce lojik devrelere giriş dersinde anlatılan asenkron sayıcılar, bir diğer ismiyle Ripple sayıcılar olup burada verilecek olan bilgiler yapılacak olan deney çalışması için önceden edindiğiniz bilgileri hatırlatma mahiyetindedir. Belirli bir durum geçiş diyagramına göre her bir tetikleyici darbede durum değiştiren sayısal devrelere sayıcı devreler denir. Sayıcılar, dijital lojik devreleri kapsayan hemen hemen her sistemde yaygın kullanım alanı olan devrelerdir. Dijital ölçü aletleri, kontrol ve kumanda devreleri, zamanlama devreleri, sayıcı devrelerinin kullanıldığı örneklerden bazılarıdır. Farklı türdeki flip-flop uygulamaları daha önce altıncı deney olan ardışık lojik devreler deneyinde incelenmişti. N bitlik bir binary sayıcı n adet flip-flop'tan oluşur. Durum sayısı iki üzeri n ile ifade edilir. İkili formda sıfırdan iki üzeri n eksi bire kadar sayar. Örneğin dört bitlik bir sayıcı için n eşittir dört olduğundan durum sayısı iki üzeri dörtten on altıya eşit olup bu sayıcı binary formda sıfır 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 sıfırdan bir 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 bire kadar sayabilir. Sayıcı devreler için farklı sınıflandırmalar mevcuttur. Clock pulse'in flip-floplara uygulanış şekline göre sayıcılar iki grupta ele alınırlar. Bunlar asenkron sayıcılar ve senkron sayıcılardır. Bir diğer sınıflandırma ise sayıcının sayma yönüne göre yapılmıştır. Buna göre sayıcılar yukarı, aşağı, yukarı aşağı olmak üzere üçe ayrılırlar.
Asenkron sayıcılarda sayıcıyı oluşturan flip-flopları tetikleyen clock pulse'ler eş zamanlı olmayıp birbiri ardına tetiklenirler. Bu nedenle bu sayıcılara eş zamanlı olmayan anlamına gelen asenkron veya ripple sayıcılar denmektedir. Bir binary ripple sayıcı T ya da J K flip-flop'un seri olarak birbirine bağlanmasıyla gerçekleştirilir. Asenkron sayıcılarda kullanılan flip-flop'ların gelen her darbe ile konum değiştirmesi istendiğinden J K veya T flip-flop kullanılır. Asenkron sayıcıların yapısı basit olmasına rağmen her bir flip-flop'un bir diğerini tetiklemesi zaman gecikmesine neden olduğundan çalışma hızları düşüktür. Dolayısıyla sayma işlemi daha yavaştır. Sayıcının yayılım gecikmesi flip-flop'ların yayılım gecikmelerinin toplamına eşittir. Ekrandaki şekilde düşen kenar tetiklemeli J K flip-flop'larla tasarlanan dört bitlik binary ripple sayıcı görülmektedir. Her flip-flop'un J ve K girişleri sürekli olarak lojik bir durumundadır. J ve K girişlerinin bire eşit olduğu bu duruma toggle veya tümleyen mod denilmekte olup bu şekilde çalışan flip-flop'lar her tetik darbesinde durum değiştirirler. Burada önemli bir nokta, şekildeki A biti en düşük değerlikli bit anlamına gelen L S B kısaltmasıyla ifade edilen Least Significant Bit olup clock pulse bu ilk flip-flop'a uygulanır. Diğer flip-flop'lar içinse ardışık bir şekilde bir önceki flip-flop'un çıkışı clock pulse olarak kullanılır. Şekildeki sayıcı aynı zamanda düşen kenar tetiklemeli bir yukarı sayıcıdır. Şimdi bu devrenin çalışma şeklini inceleyelim. Simülasyon başlatıldığında flip-flop'ların ürettiği çıkışlar ekranın sağ üst tarafında, bu çıkışlara ait grafikler ise ekranın altında gözükmektedir. En alttaki grafik en düşük değerlikli biti ifade eden flip-flop çıkışına, en üstteki grafik ise en yüksek değerlikli biti ifade eden flip-flop çıkışına aittir. Devre şemasında clock darbesinin verildiği flip-flop en düşük değerlikli bite karşılık gelmektedir. Grafik dikkatle incelendiğinde her bir flip-flop'un düşen kenar darbesinde ardışık olarak bir sonraki flip-flop'u tetiklediği kolaylıkla görülebilir. Her bir clock darbesiyle birlikte sayıcı bir artmakta, binary bir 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 değerini aldıktan sonra sonuç sıfırlanarak başa dönmektedir. Sayıcılar farklı bit değerlerinde olabilecekleri gibi istenilen değerlere kadar sayabilecek şekilde de tasarlanabilirler. Bu şekilde tasarlanacak bir devrede flip-floplara ilaveten devreyi istediğimiz değerde durdurmak için NOT, AND veya NAND gibi temel kapı devrelerine de ihtiyaç duyulur.
Şekilde sıfırdan başlayıp ona kadar sayan B C D Ripple sayıcı devresi görülmektedir. B C D kelimesi açılımı Binary Coded Decimal olan ikili ondalık kodlu ifadesinin kısaltılmışıdır. B C D Ripple sayıcı mod on sayıcı olarak da tabir edilir. Bu sayıcı sıfır ila dokuz arasında sayma işlemi yaparak tekrar başa dönen özel bir sayıcı türüdür. Ondalık sistemde dokuz sayısı binary olarak bir, sıfır, sıfır, bire eşittir. Ekranda gördüğünüz devrede Q A ve Q D çıkışları bir değerini aldığında, yani sayıcı dokuza kadar saydığında NAND kapısı aktif olacak. Sayıcıdaki her flip-flop'un clear uçlarının tetiklenmesiyle tüm çıkışlar lojik sıfır durumuna gelecek ve başlangıç sayma durumuna geçilmiş olacaktır. Şu anki videoda laboratuvarımızdaki setlerde kurmuş olduğum aşağı sayıcı devresini görmektesiniz. Simülasyonu yapacağınız devrelerde çıkışlarınızı ister L E D'lere isterseniz seven segment display'e bağlayabilirsiniz. Siz de tercih ettiğiniz bir simülasyon programı kullanarak belirlediğiniz bir sayıya kadar sayıp başa dönen, ileriye ya da geriye sayan asenkron sayıcılar tasarlamayı deneyebilir, tasarımlarınızda kullandığınız negatif kenar tetiklemeli flip-floplar yerine pozitif kenar tetiklemeli flip-flopların kullanılması durumunda nelerin değiştiğini araştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkesi en kısa sürede sağlıklı bir şekilde sınıflarda görmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın. Unutmadan tüm sağlık çalışanlarına saygılarımla.